Bayağı gelen var tepeden. Hadi silah ver, silah ver. Adam vuracağım. Tamam. Arkaya da gelen oldu. Bir dakika. Bu ne menem bir atlayıştır kardeşim. Ah! Sen hayırdır lan? Okey. Bir dakika, ben mekana geri döner. Ne oluyor lan? Sağımda da adam var da sağa bakmıyorum şu an bilerek. Dur, aşağı atlamak istememiştim. Oh, kill aldık. Aha! Okey. Yapma! Bana gelmedi lan. Lan şu vurdu bak. Şuradaki. Ya Allah kahretme. Lan nasıl bana gelmez? Herif çıktı oradan. Daha yeleğim yok ya. Ya yeleğim diyorum, kaskım yok. Mermim de yok. Bir de bir kask olsaydı daha tatlı olmaz mıydı? Olurdu bence. Arkamda şurada herif var. Bu baktığım yerde, evlerde. Aa, gördüm ya. Dur, dur adam. Oğlum bir an gördüm ha. Ya şuradaki bir gelse de ben bir rahatlasam ya artık, şunu vursam. Ön tarafa basacağım, basamıyorum. Aha. Tamam, çok güzel. Burası geliyor mu? Lan gene ses yok. Ben bir gideyim geleyim hemen. Lootlara bakalım. O MG'yi alırız. Öl.
Tamam. Ne oldu şimdi şuradaki çakal? Kesin orada duruyor hala. Kesin evlerde duruyor. Ha bak adam var burada. Oğlum nasıl bir sıkmaydı bu ya. Kendimden utandım be. Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim bak. Tamam bunu vurduk abi. Bu adam da oradaki adam da. Evet. Ne yapıyorsun lan? Botmuş bu. Tamam. Oğlum niye düşmüyorlar bunlar? E o arkadaşı nasıl kurtaracaksın lan? Ya film çekerim oğlum film üzerinize. Konulu hem de. Konulu çektim bak şu an. Çok hardcore oldu yalnız. Ya ben yayınla bir şey konuşuyordum oğlum burada. Bir dakika lan herifi göremiyorum. Lan. Ana ben gidiyorum düşmana karşı, of gençliğim eyvah. Evet, masum bir 3 kişilik takımdı. Ama artık onlar da mazi oldular. Evet, drop'u gördüm. Sönmüş. Bir bakacağız drop'a. Keskin nişancı olursa güzel olur. Keskin nişancı yoksa da şu an için çift hale oynamaya devam. Bir AUG çıksa fena olmaz. AUG AWM. Çok mu şey istedim acaba? Gene MG çıktı. MG'miz var zaten. Aa buradan atmışlar. Kim attı bunu? Şu an ne oluyor burada tam olarak? Ben pek anlamadım da.
Ben anlamadım şu an ne olduğunu. Anlayabilen var mı şu an? Ne oluyor diye burada. Ben anlamadım da. Burada bir drop var. Bu az önce atıldı. Acaba birisi pusuyor mu etrafta şu an? Allah Allah. Döndü. Gidip bakalım bakalım. Sanki alınmamış gibi. Ha, almışlar. EG'yi almamışlar. Bak şurada kaç tane loot var lan? Bir dakika. Bak burada araç filan da var. Buralarda bir mevzular dönmüş az önce. Hala burada adam olma ihtimali var. Arkadaşlar, takip eden herkese var ya, canı gönülden teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Yani gerçekten sayfamı büyüttükçe büyük bir mutluluk duyuyorum ben de. Daha fazla insana çünkü hitap edebiliyorum sizin sayenizde. Yani sizlere hitap edebiliyorum. Bu da bana çok büyük mutluluk veriyor. Yanıyor lan. Yok, yanmıyor mu? Aa, inmek zorunda kaldı. Hadi be. Ahım yarabbim. Nerede eleman? Adam nerede? Vallahi billahi adamın nerede olduğunu bilmiyorum. Aa. Nereye gitti oğlum adam? Oradaymış ya. Attı bir yere. Burada kesin. Nerede lan bu? Oğlum adam nereye gitti? Ben anlamıyorum şu an. Bilinç kaybına mı uğradım acaba? Adamı göremiyor muyum? Adam kayboldum ben. Şu an pek anlayamadım durumu da. Şimdi burada adam yok muydu kardeşim? Şu an az önce. Abi adam nerede?
Oğlum şaka mı bu? Ya tövbe estağfurullah. Abim ne? Oğlum. Oğlum adam nerede? Manyak mısınız? Bu ne? Ya sen nasıl gittin oraya? O nasıl gitti oraya? Bela mısın sen ya? Vallahi billahi Hasan ne biçim adammışsın sen oğlum ya. Casper koysan adını ya. Hasanlıktan vazgeç oğlum sen. Sevimli hayalet Casper koy oğlum adını sen. Veya Casper Hasan filan koyun yani. Bu ne kardeşim? Ben böyle bir adam görmedim abi. Adam inanılmaz hızlı hareket ediyor. Speed filan mı var acaba? Ne var anlamadım. Gözümün önünden gitti oğlum adam benim öyle. Evet burası çok kas arkadaşlar. Drop dolu. Evet at gidiyor drop'a. Git bakalım at. Ben de sana atın intikamının senaryosunu uygulayacağım şimdi. İki tane yedi. Ve öldü. Çok güzel. Bir dakika, nereden sıkıyorsun? Nereden sıktı o bana ya? Buggy. Evet. Burada olaylar karışır. Aa, şuraya gidemiyorum. Şuraya gidebilsem. Şuranın.
Our vehicle is smoking.
Okey, bu gitti.
Bunu ver. Lan sen dua et, orada benim molotofum yoktu. Eleman sağa gitmiş. Tam kafasına bırakmam gerekiyor. Hadi. Ah be. Ya tam şurada var ya. Bunda bomba yok mu daha acaba? Varmış. Son bir bomba. Hadi lan. Yok. Evet. Gerçekten sıkıntılı pozisyonda kaldım bu sefer. Hem de yani çok sıkıntılı pozisyonda kaldım. Arkamda hemen adam var. Önümde başka takım var. Ve bir dakika var alana. Bunlar iki kişiymiş. O kadar yiyip nasıl ölmüyorsun ya? Birisi gitti alana. Ben aşağı oynuyorum bu adama. Ya nasıl ölmüyor oğlum bu MG'nin hasarı mı düşük ya? Lan at çok iyi oldu. At var ya şu an benim hayatımı kurtardı sanıyorum. Evlere gidiyorum. Evet. Şunu bir basalım. Öncelikle. Şimdi arkadaşlar. Evet. Biraz daha gel. Saniyede. Ya M24 yapma.
Lan senin şarjör değiştireceğin anın içine. Bak diğer adamı da gördüm ben. Herifte AWM var gördüm. Yemin ediyorum gördüm. Bu arada bir tık önüm alanda, oraya gideceğim hemen. Olay budur kardeşim. Evet, bunlar iki kişi. Bunlar iki kişiler. AWM'li. Dikkat etmek lazım. Evet, yeleğim yok arkadaşlar. Şu an fark ettim. Chatten söylüyorlar. Umuyorum göğüse, vücuda darbe yemem. Vücuda yiyebileceğim darbeyle çünkü anında öleceğim. Sumu fulllemeye çalışayım. Adamlar da bir sis attılar. Yani şu ana kadar izleyenler bence beğeni atmışlardır ve abone olmuşlardır diye ümit ediyorum. Hadi yedi bir tane. Göremiyorum şu an. Evet, 1 vs 1. Alan dışındayım ama alana girerim. O adam oraya koşacak. Lan şurada bir drop var. Hemen o drop'a gitmem gerekiyor. Evet. Pozisyonum güzel. Yeleğimizi de aldık. Bak bir kişiyi bayıltmak orayı ne kadar güzel noktalara getirdi. Birisi soluma mı geçti benim? Ben yanlış mı gördüm? Emin değilim ama tedirgin oldum. Sanki soluma geçmiş gibi gördüm birini. Ama emin değilim yani. Evet, aramızda takip etmeden izleyenler lütfen takip edebilirler mi dostlar? Hadi bakalım, takip edelim lütfen. Bir sis geldi. Alan da yaklaşıyor. Adam alan dışında şu kayadaki. Çıkması lazım. Uzaktan birisi alana doğru gidiyor. Görürsem sprey edeceğim. Abi MG'nin hasarı düşük ya. Aman birisini aldık. Önümde beni gördü.
Film geldi. Bombam molotofum yok. Adamı görüyorum. Hadi bakalım bu win size gelsin değerli dostlar. Evet sevgili dostlar, 21 kill 3317 hasarlı gayet güzel bir oyundu. Umuyorum sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Bir tane beğeni atıp abone olmayı da unutmayınız.